Merhaba. Bugün sizlere 24 Kasım günü gerçekleşecek olan yeni ay ile ilgili bilgiler aktaracağım. Yeni ay ile ilgili bilgiler aktaracağım dediğimde sürekli yeni ay veya dolunay videoları yaptığımı düşünmenizi istemem. Bu videolarla amacım sizlere uygulayabileceğiniz ve aynı zamanda bu önemli günlerde meditasyonlar uygulayarak hayatınızda dönüşümler sağlamanıza yardımcı olmaktır. Aslında amacım sizlerle bu meditasyonu paylaşarak hayatınızda dönüşüm sağlamaktır. Bu sebeple videonun yeni ay veya dolunay olup olmaması çok da önemli değildir. Önemli olan sizlerin bu meditasyonları uygulayarak olabilecek en iyi şekilde hayatınızda ve ruhunuzda şifa bulmanızdır. Bu sebeple her yeni ay ve dolunay videomun sonunda bulunan meditasyonu istediğiniz her zaman uygulayabileceğinizi de belirtmekteyim. Evet, 24 Kasım'da gerçekleşecek olan yeni ay ile ilgili küçük küçük bilgileri sizlere aktardıktan sonra yine size fayda sağlayacağını düşündüğüm meditasyonumu da sizinle paylaşıyor olacağım. Bu yeni ay Yay burcunda gerçekleşmektedir. 23 Kasım'ı 24 Kasım'a bağlayan gece 01:57'de gerçekleşecektir. Bu yeni ay ile birlikte hayatınızda yolculuklar, eğitim konularında ilerlemeler, iletişim ve özellikle yay tarafından akademik konularla ve yabancılarla ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Bu yeni ay çok kuvvetli bir yeni ay olacaktır. İyimser ve neşeli duygularla ve riskli başlangıçlarla hevesle başladığınız bu yeni ayda hayat bizleri bir yandan haddimizi bilmeye zorlayacaktır. Son 2 aydır gerçekleştirdiğim aile dizimi etkinliklerinde ve bu etkinliklere katılan herkesin bildiği üzere had bilmek çok önemlidir. Haddimizi bilmediğimiz takdirde evren bizi bir şekilde cezalandırmaktadır diyebiliriz buna. Çok büyük kadersel etkileri bu yeni ayla birlikte yaşayabiliriz. Aynı zamanda çok büyük başarıların kapısı da aralanabilir. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli husus ise kibre girmemektir. Eğer kibre girerseniz veya hırslarınızın esiri olursanız büyük düşüşleri de gözlemleyebilirsiniz.
Hangi koşul olursa olsun bu tarihten itibaren artık yeni bir hayat inşa edeceksiniz. Kendinizi akışa bırakmanız ve karşınıza çıkan fırsatları kullanmanız ve görebilmeniz çok önemlidir. Hayatın sizlere sunduğu joker hakkınızı kullanmayı deneyebilirsiniz. Kesinlikle çevrenizdeki herkese, özellikle de büyüklerinize hoşgörülü olmalısınız. Karşınıza çıkan bazı imkan ve fırsatlara arkanızı dönmemeli, onları görmeyi seçmelisiniz. Eğer siz gerekli adımları atar ve mücadele ederseniz, gerek maddi gerekse manevi anlamda daha zengin, daha refah içerisinde bir hayat yaşayacağınızı da bu yeni ay müjdelemektedir. Bu yeni ayın ana konusu güç ve gücünüzü nasıl kullandığınızla ilgilidir. Dengede kalabilen yeni ay ile birlikte krizin içinden fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bazen bazı konular bizlere kriz gibi gelse de aslında içerisinde çok büyük fırsatlar barındırmaktadır. Bu fırsatları görmeyi seçersek o zaman hayatımızda çok büyük değişimler ve dönüşümler yaşayabiliriz. Bu yeni ayda gerginlik artabilir. Öfke ve güç kontrolü yoksunluğunda ilk hareketi yapacak olmanın kaybıyla yüzleşebilirsiniz. İlişkilerinizde öfke kaynaklı keskin davranışlar ve kayıplar yaşamamak için iki kez düşünmenizi tavsiye ediyorum. Her yeni ay yeni başlangıçtır şeklindeki bilgileri zaten bildiğinizi düşünüyorum. Bu sebeple öfkenize veya hırslarınıza odaklanmak yerine kendinize yepyeni bir sayfa açtığınızı ve bu tarihten itibaren atacağınız adımların geleceğinizi inşa ettiğini unutmayın. Yeni ay dolunaya doğru yaklaştıkça niyetleriniz ve dilekleriniz de tamamlanmaya başlayacaktır. Bununla ilgili bir sürü ritüel daha önce paylaşmıştım. Bu yüzden sizlerle bu videoda ritüelle paylaşmak yerine meditasyonumuza geçmeyi tercih ediyorum. Bu tarz videoların daha fazla kişiye ulaşması ve devam etmesi için lütfen videonun altına yorum yapmaktan çekinmeyin. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi de unutmayın. En önemli konumuz ise sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas sudur. Onlara vereceğiniz ve yapacağınız her türlü yardım sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönsün. Meditasyon hazırlığımız için daha önceki hazırlıklarımızın aynılarını tekrar edebiliriz. Bir mum yakabilir, tütsü kullanabilirsiniz. Yeni ayla birlikte hayatınıza yepyeni bir sayfa açacağınız için evinizin temiz, düzenli olması ve aynı zamanda kişisel bakımınızın da yapılmış olması önem arz etmektedir.
Ne de olsa hem bedenen hem ruhen hayatınıza yepyeni bir sayfa açıyor olacaksınız. Gerekli tüm hazırlıklarınızı tamamladıktan sonra eğer uyuma riskiniz varsa bu meditasyonu oturarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Hazırsanız meditasyonumuza başlayabiliriz. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın ve verdiğin her nefeste bedeninin biraz daha gevşediğini ve rahatladığını hisset. Derin bir nefes daha al ve nefesini verirken bedeninde seni rahatsız eden tüm duyguları nefesinle dışarı attığını hisset. Tüm bedeninin tamamen gevşediğini, ayak parmaklarından saç tellerine kadar gevşediğini hisset. Derin bir nefes daha al ve nefesini verirken önünde bembeyaz bir ışık belirdiğini gör. Şimdi bu ışığın içerisine doğru bir yolculuğa çıkalım. Bir adım at ve o ışık kapısından içeri gir. Uzakta silüetler görüyorsun. Çok kalabalık bir insan topluluğu. Sen yaklaştıkça ve adım attıkça o silüetler netleşmeye başladı.
Bir adım daha at. Çok güzel. Ve şu anda en tanıdığın insanı görüyorsun. Kim bu gördüğün insan? İyice yaklaş ve ona gülümse. Herhangi bir kızgınlığın varsa veya öfke duyuyorsan, onu sanki üzerindeki bir ceketi çıkarırcasına çıkar ve o insanın ayaklarının dibine bırak. Ona bak ve sadece gülümse. Arkana, sağına, soluna bak. Tanıdığın ve silüetten netleşen insanları görebiliyorsan, hepsine gülümseyerek üzerinde taşıdığın o öfke hırkasını veya nefretle ilgili, kızgınlıkla ilgili her ne varsa ve kimlere aitse tek tek onların ayaklarının dibine bu ceketi çıkar ve bırak. Onlara sadece sevgiyle gülümse. Bu derinlikte, o kalabalık insan topluluğu içerisinde ilerleyerek gördüğün herkese aynı işlemi tekrar et. Üzerinde kaç tane hırka olduğunu göreceksin. Kaç tane ceket taşıyorsun üzerinde? Bu ceketler sana ağır gelmiyor mu? Hepsini gördüğün her kimse veya her kimlerse o kalabalık insan topluluğu içerisinde hepsiyle tek tek vedalaş ve onlara sadece sevgini ve gülümsemeni ver. Üzerinde taşıdığın tüm yükleri, bu yükler kime aitse onların üzerine, tam ayaklarının dibine çıkar ve bırak.
Bu kalabalık insan topluluğu içerisinde hiç kızgın olmadığın ve sevdiğin insanlar da var. Onlara öyle sıkı sarıl ki kalpten kalbe geçen o sevgi enerjisini hisset. Yıllardır üzerinde taşıdığın o ağır yükleri orada bırakırken sevdiğin insanlardan o sevgi enerjisini kalbine doldururken ne kadar rahatladığını hisset. Vedalaşman gerekenlerle vedalaş. Sevgiyle sarılman gerekenlere sarıl. Belki de içlerinde daha önce sevdiğini söyleyemediğin ve özlediğin sevdiklerin var. Onlara sımsıkı sarıl ve özür dile. Daha önce onlara sevdiğini söylemediğin için özür dile. Hepsiyle bu sevgi alışverişini yapman için sana biraz zaman vereceğim. Bu kalabalık topluluk içerisinde üzerindeki tüm hırkaları ve ceketleri çıkardıysan, sarılman gereken ve o sevgiyi hissettirmen gereken insanlara ulaştıysan, bu ışıkların arasındaki yolculuğunun en sonuna doğru ilerle ve karşında pembe renkli bir enerji kapısı göreceksin. Bu enerji kapısından da içeri gir ve içeride oturan o küçük çocuğu gör.
Yanına git ve o çocuğun tam gözlerinin içine bak. Pembe renkli bu enerji ışığın içerisinde senin sevgine en çok ihtiyacı olan kişiyle şu an, tam da şu an göz gözesin. Tanıdın mı onu? Hatırladın mı? O küçük çocuğun neye ihtiyacı var sence? Ona sorabilir, bedenindeki yaraları görebilirsin. Bedeninin neresinde yarası var? Ayaklarında mı? Ellerinde mi? Yoksa yüreğinde mi? O çocuk sana gülümsüyor mu? Yoksa ağlıyor mu? O çocuğun senin sevgine ihtiyacı var. O çocuk saf ve tertemiz ve sana güvenmeye ihtiyacı var. Senin şefkatine ve yardımına ihtiyacı var. O çocuk için ne yapmalısın fark ettin mi? İçinde bir pişmanlık, bir üzüntü veya bir korku var mı? Şu an o çocuğa bakarken her ne hissediyorsan hisset. Hatırlaman gereken tek şey onun sana gerçekten ihtiyacı olduğudur. Senin unuttuğun o çocuk, senin çocukluğun ve içindeki çocuk. Az önce üzerinde o kadar çok hırka ve ceket taşıyordun ki onu göremiyordun. Artık hafiflemiş, rahatlamış, öfkeyi ve kini bir tarafa bırakmış sen o çocuğu görebilir, sevebilir ve koruyabilirsin. Onu görmeyi ve onu iyileştirmeyi seçersen kendine ve o içindeki küçücük çocuğa yepyeni bir sayfa açmış olacaksın.
Şimdi o çocukla birlikte geldiğin yoldan onun elini tutarak şu ana geri dönebilirsin. Az önce çıkardığın hırkaların ve o gördüğün insan topluluğunun hiçbiri dönüş yolunda önüne engel olmayacak. Tamamını şifalandırmış ve arınmış olarak kendi çocukluğunun içindeki o küçücük çocuğun elinden tutarak ve o eli hiç bırakmayarak şu ana geri dönebilirsin. Ve unutma, mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.